Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Kap bildirimi geldi. Trabzonspor takımımızdan ayrılan Siopis'in yeni takımı belli oldu. Önemli detaylar var. Santrafor gelişmesi var. Sabah bir video yükledim. Mutlaka izlemenizi istiyorum. Özellikle yeni görenler bizleri takip alsın lütfen. Videomuzu beğenerek başlarsanız sevinirim. Trabzonspor takımımızın Banya transferindeki detaylar belli oldu. Kap bildirimi geldi. Biraz sizlerle bunu yorumlayalım. Ve Santrafor'da önemli gelişmeler, orta sahada önemli gelişmeler, bir sonraki hamlenin nereye yapılacağını da hep beraber konuşalım istiyorum. Akşam da canlı yayında inşallah karşınıza gelme planım var arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Banya Trabzonspor takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Rayyan Baniya bana göre iyi bir stoper. Çabuk stoper, fizik yapısı çok iyi ve A milli takımda Rayyan Baniya özelliklerinde bir stoper olduğunu düşünmüyorum. İnşallah Trabzonspor takımımıza oynar oyuncu, kendisini gösterir. Çünkü heyecanlı geldi, istekli geldiğini düşünüyorum. Ve bu transferin bitiminde de bayağı bir istekli olduğunu biliyoruz. 4+1'lik bir sözleşme imzaladı. Çünkü Rayyan Baniya'dan Trabzonspor takımımızın da çok fazla beklentisi var. En önemli artılarından bir tanesi, dediğim gibi çok yaşı genç, fizik yapısına göre çok hızlı ve iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de kendisini geliştirecek. Tabii ki de eksiklikleri var. İnşallah biraz hani Denswil'le inşallah uyum sağlarlar mı? Çünkü şimdi Banya geldi. Benkovic, Banya, Denswil, Banya, Benkovic, işte Hüseyin Türkmen mi? Bir dörtlü var şu anda. Bu dörtlü arasında dönecek. Hangi ikiliyi tercih edecek hoca? Galatasaray maçı da Banya oynar mı diyenler çok fazla. Kadro açıklanmadı ben bu videoyu çekene kadar. Kadro açıklandıktan sonra göreceğiz. Gidecek mi gitmeyecek mi, ama hazır bir Rayyan Baniya olduğunu söylemek istiyorum. Ligi bilen bir Rayyan Baniya da her türlü iş yapar arkadaşlar. Şimdi sözleşmesine baktığımızda arkadaşlar tabi 2 milyon 2,5 milyon euro bonservis vereceğiz diye biliyorum. Öncelikle onu sizlerle bir paylaşalım. 4+1 yıllık bir sözleşme imzalandı. 2023-2024 sezonu için 750 bin euro garanti ücret vereceğiz. Bana göre çok uygun arkadaşlar. Makul bir fiyat. 750 bin euro. Abi Karagümrük'te ne kazanıyordu burada bunu verdik diyenler olabilir ama şu anki Trabzonspor'a geldiğinde arkadaşlar bir oyuncu kazandığının 4-5 katını alıyor. Çünkü Trabzonspor takımımız büyük bir camia. Burada verilen paralarda bir denge de var. Ve senin oyuncuyu o dengeye getirmen lazım. Yoksa yarın bir gün sıkıntı yaşıyorsun. Bakın şimdi Siopis'i konuşacağız. Siopis bize son dakika bir taklası oldu. Siopis'i konuşacağız. İşte Bakasetas mesela geçmişe dönük bakıldığında diğer yeni gelen oyuncuların altında kaldı. Şimdi Bakasetas'a teklif edildi. Bakasetas'tan ses yok. Şimdi bu detayı da konuşacağız videonun sonuna doğru. 2024-2025 yılı için 800 bin euro, 25-26 için 850 bin euro, 26-27 için 900 bin euro.
En son opsiyon hakkını kulübümüz kullanırsa 1 milyon euro. Bakın ta 5 sene sonrasının parası 1 milyon euro olarak yazılıyor. Ama tabii yani futbolcular şunun farkında. Ben Trabzonspor takımında oynarsam, performansımı sergilersem bu para zaten yukarı çıkar. Yani burada işte 750, 800, 850 bin euroya geldiğinde o para 1,5 olabilir arkadaşlar. Tamamıyla oyuncunun performansına bağlı. Bu da zaten kulüplerde ister istemez zam yapar. Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür, Hüseyin Türkmen, hatta Serkan Asan gibi oyuncular aşağıda kaldıklarını yönetim gördü ve onlara gerekli zamı yaptı. Gerekli iyileştirmeyi yapıyorlar. Oyuncunun burada Trabzonspor takımımıza gelmek istediğini, oyuncumuzun bir maaş yükünde Trabzonspor takımımıza hani zorlamadığını görebiliyoruz. İsteyebilirdi, 1 milyon euro istiyorum diyebilirdi. Bence 1 milyon euro isteseydi Trabzonspor takımı gene verirdi bu kardeşimize. Böyle bir sözleşme yapıldı. Tabii menajerlik hizmet bedeli olarak futbolcuya ödenecek brüt ücret tutarının %5 oranında ödeme yapılacaktır diye de açıklandı. Bakın çok fazla soru alıyorum Rayyan Baniya nasıl bir oyuncu diye. Söyledim sizlere arkadaşlar. Biraz zamana ihtiyacı olabilir ilk etapta. Karagümrük'te de iyi başlangıç yapamamıştı. Karagümrük'ten önce 2 sezon çok ciddi sakatlıklar geçirdi. Bu onu birazcık geriye çekti. Normal şartlarda İtalya'dan Türkiye'ye gelmeyebilirdi. Ama Rayyan Baniya'yı tebrik ediyorum. Çok iyi buldu Karagümrük takımı. Süleyman Hurma bu işleri çok iyi yapıyor. Buldu, getirdiler, oynattılar ve sezon başında istediğimiz bir oyuncuydu. Tabii Uğurcan Çakır transfer haberlerini konuşuyoruz. Uğurcan Çakır'ın gitmesi muhtemel mi? Bunu göreceğiz. Aslında bana çok yakın gibi geliyor Uğurcan Çakır'ın ayrılışı. Çünkü iyi teklifler var. Resmi teklifler gelmeye başladı. Ve olası bir ayrılıkta da sigorta anlamında da Rayyan Baniya iyi bir transfer oldu arkadaşlar. Trabzonspor takımımıza hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Biz Siopis'e değinelim. Beklediğimizi yaptı. Sözleşmede feshinde şunu söyledim. Bu adam ya futbolu bıraktı ya da çok enteresan bir yere gidecek dedik. Hani benim de aslında aklıma gelmedi ama bunu yönetimin düşünmesi gerekiyordu. Eski teknik direktörü Erol Bulut'un Cardiff City'de teknik direktör olduğunu, bunu hesaplamamız lazımdı. Bana göre bir eksiklik. Bunu hesaplamak lazımdı. Oyuncu ailevi problemlerim var dedi. Belim ağrıyor dedi, idmanlara çıkmadı. Bakın Siopis'in gidişi hiç hoş değil. Hiç hoş değil. İnsanı sinirlendiren, canını sıkan gidiş şekli oldu. İnsanı böyle, ya söylemek istemiyorum da yani bilmem ne yerine koyar gibi. Yani hiç hoş değil abi. Açıkça, mertçe, dürüstçe ya ben buradan ayrılmak istiyorum. Ben Erol Bulut beni işte İngiltere Ligi'ne çağırdı. İşte Championship'e çağırdı. Ben futbol kariyerimi başka bir ülkede devam ettirmek istiyorum. Çocuklarımın dil öğrenmesini istiyorum. İşte İngiltere'ye gitmek istiyorum. Ya bunları söylese abi Siopis sen Maradona mısın da sana Trabzonspor takımı zorluk çıkarsın. Gitmek istedim dediğin dakika 250 bin eurocuk alacağım vardı. Onu bırak dedi, gönderdi zaten. Siopis çok, hani ben her zaman söylüyorum. Trabzonspor takımı gibi büyük takımlarda Öndeyken atacağın oyuncu. Yani oyunu kazanacağın zaman oynatabileceğin bir oyuncu değil. Ben bunu geldiği günden beri savunuyorum. Fener'e, Galatasaray, Beşiktaş'a gidemez. Almazlar abi. Sadece koşuyor, basıyor diye hiç kimse oyuncu transfer etmez. Büyük takımlarda böyle bir dünya yok. Biz Abdullah Avcı'nın istediği bir oyuncuyu da aldık, getirdik. Şampiyonluk senesinde evet gücüyle, baskısıyla, presiyle önemli işler yaptı. Neşesiyle katkı sağladı ama abi bu kadar güzel işler yaptığım bir kulüpte, adını tarihe yazdırdığım bir kulüpte benim belim ağrıyor deyip bir ay sahaya çıkmamak nedir arkadaşlar? Gidip işte dalga geçer gibi Arabistan takımı, yok Suudi Arabistan takımı, Premier Lig, Yunanistan, yok oraya giderse şu kadar para. Ailevi problemlerim var dedi. Ben Yunanistan'a gideceğim dedi. Takım bulursam size 700 daha getireceğim. Yunanistan'da ben oynayacağım. Siz oradan da 600-700 gelecek diye de böyle ufak tefek yalanlar da söylemiş olabilir. Çünkü Yunanistan'a gideceğim diyor abi adam, ailevi problemlerim var diyor. Kulüpte bunun üzerinden yürüyor ama burada da bizim eksikliğimiz var. Bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Ne bu eksiklik derseniz de ben Yunanistan'a gideceğini hesap ediyorum. Tamam. Arabistan Ligi'ni yazıyorum. Tamam. Premier Lig yazıyorum. Premier Lig'e yazıyorum. Tamam. O kadar büyük görüyoruz ki Premier Lig'e yazıyorum. Tamam. Ama abi Erol Bulut gibi detay var. Şimdi benim aklıma gelmiyor değil. Bakasetas birinci teklif sunulduğunda teklifi kabul etmedi. Şu an cevap vermedi. Hani kabul etmedi demeyelim de cevap vermedi. Abi Erol Bulut Siopis'i eğer konuşup çağırıp onu ikna ettiyse Bakasetas da geçmiş olsun. Bakasetas'ı 1000 kere ikna etmek için neler neler yapmaz. Bu da bir detay. Bunu atlatmamamız lazım. Siopis oraya gitti. Bakasetas da önemli bir detay bakın. Bakasetas'ı bence şansa bırakmamak lazım. Bu adamla anlaşacaksak anlaşmamız lazım. Bir tane tekliften sonra geri dönüş yaptı yapmadı. Yok ikinci teklifi de hayır dedi. 2,5 milyon euro isterim dedi. Birçok dedikodu var. Ama Bakasetas'ın durumu birazcık sıkıntı arkadaşlar. Bu sıkıntıyı çözmemiz lazım. Yönetimsel anlamda bakın Siopis büyük bir ders olsun. Büyük bir ders olsun. Herhangi bir kulübe, herhangi bir yere gittiğin zaman 700 bin euro yazacaksın abi. Bundan sonra bu bize bir ders olsun. Gerçekten burada yönetim atladı. Düşünememiş olabilirler. Saygı duyuyorum ama bunu ince ince kovalamak lazım. Bir Erol Bulut detayına hata yaptığımızı düşünüyorum. Bu net bir hata bence. Benim de aklıma gelmedi. Çünkü biz bu işi tabii yorumcuyuz biz. Hani ben oturup da ya bu Siopis nereye gider? İşte teknik direktör hangi teknik direktörlerle çalıştı? Hangi kulüpte oynayabilir? Bunları tabii ki de bir değerlendirmek gerekebilirdi. Eski teknik direktörlerin hangi yerde oynadığı bir detaylı bir şekilde düşünebilirdi. Ama Siopis dalga geçer gibi yazmış abi. Yaz <laughs> yani güle oynaya adam gitti, formasını giydi. Ya hayırlı uğurlu olsun, bir şey demiyorum ama yapılan muameleyi Trabzonspor takımının hak etmediğini, bizlerin, taraftarların duygularını Bu şekilde oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Birazcık kızgınlığım var. Zaten kızmıştım onun idmana çıkmamasına nasıl müsaade ediyoruz diye hayret ediyordum. Böyle oldu. Şimdi tabii Santrafor'da Petkovic'i 19 Ağustos tarihi verildi. Ve Petkovic'te bir çıkmaza girilebilir. Bakın sabah çektiğim video çok önemliydi. Bu Santrafor konusunu önemli şekilde işledim. Maxi Gomez'e Cadiz takımından, şimdi hemen ona da açalım. Şimdi bir saniye. Maxi Gomez'i biliyorsunuz Cadiz takımından teklif geldi. Haber siteleri paylaştı. Gene Celta Vigo istiyor. Ve Maxi Gomez'in olası bir ayrılığı, Petkovic'in de gelmemesiyle beraber yeni santrafor hedefimiz olabilir dedik. 30 yaşında bir siyahi oyuncunun adı geçiyor piyasada. Birkaç tane isimle Trabzonspor takımı santraforu el altından görüşüyor. Merkez orta sahada öncelik Mendy'de. Birinci sırada şu an 8 numaramızın olmadığını herkes görüyor. Teknik direktörümüz de görüyor. Artık bir 8 numaranın gelmesini herkes bekliyor. Ben de bekliyorum. Teknik direktörümüz de 8 numara istedi şu an. Öncelik 8 numarada. Mendy transferinde şartlar çok zorlandı. Çıkabildiğimiz yere kadar çıkıyoruz. İnşallah Mendy transferinde Trabzonspor takımımız bitirebilir. Şu anki hedefimizde Petkovic, Mendy birinci önceliklerimiz. Kanada bir sürpriz oyuncu. 6 numaraya gene bir oyuncu. Direkt 6 numara ve 8 numarada oynayabilen bir oyuncu daha istiyor. 2 tane orta sahaya oyuncu istiyor teknik direktörümüz. Banya'nın kapı geldi. Banya'nın kapı hayırlı uğurlu olsun. Önemli bir transfer bana göre Banya. Önemli bir transfer. Ryan Banya. İnşallah Trabzonspor takımımızda başarılı olur arkadaşlar. Kap geldi. Bu kapı paylaştık sizinle. Artık Galatasaray maçını oynayacak mı? Galatasaray maçının kadrosunda olacak mı? Kadroda açıklanmadığı için ben bu videoyu çekerken bilmiyorum. Ama genelde teknik direktörler maçtan bir gün önce gelen isimleri oynatmaz. Genelde bu şekilde tercihler yapılır. Bakalım Bjelica nasıl bir tercih yapacak? Direkt kafadan ertesi gün koyarsa <laughs> burada şunu derim abi. Demek ki bu kadar güvenmiyor savunmadaki diğer oyunculara derim. Bunun için bu kadar ısrarla çıktı. Riskli bir maç, önemli bir maç, zor bir maç. Galatasaray maçı. Son hazırlığımızı yaptık. Bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek. Maç öncesinde zaten videolar çekiyorum biliyorsunuz. Bir canlı yayın daha yaparız Allah'ın izniyle diyorum. Videoyu sonlandırıyorum. İnşallah videomun sonuna kadar gelmişsinizdir. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.